Faiz ve faizsizlik, yedi yüz milyon İslam alemini dize getiren seratan, kanser. Faiz, faizsizlik derken bir bakıma arz edeceğim, bankayı kastediyorum. Faiz, banka ve faizsiz banka. Müslümanların iktisadi ve ticari hayatlarında oynayacağı rol itibariyle buna dikkatinizi rica edeceğim. Faiz, Kur'an'ın ayatı beyinatıyla katiyen muharrem, yasak. Binaenaleyh banka bina olarak, gördüğü vazifeler olarak içinden arızalı şey atıldığı zaman bankayı mahsurlu görmek hata olur. Arz edeceğim. Kur'an-ı Kerim, ya eyyühellezîne âmenû lâ te'kulur ribâ az'âfen muzâafe. Böyle kat kat ederek, ödenmediği takdirde paranın üzerine faiz ilavelerini yapmak suretiyle karşı taraftan bir şeyler alıp yemeyiniz. Bu ay ödemedin ver iki buçuk daha faiz, ertesi ay ödemedin ver iki buçuk daha faiz, böyle munzam katlıya katlıya yemeyin. Azâfen mudâfe. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Onlar ki riba yerler, yine Kur'an buyuruyor Bakara Sure-i Celilesinde. Onlar dünyada da ukbada da ayakta duramazlar, ancak şeytan çarpmış gibi dururlar. Dünyevi durumlar itibariyle hiç muvazeneleri yoktur. Faizin kendilerini yiyip bitirdiğini göremeyecek kadar sarhoşturlar. Bellerini kırdığını, iki büklüm yaptığını, saltanatı Ali Osmaniye'yi yıktığını, düyün-ü umumiye yıktı Osmanlı'yı. Silah alamadı. Koskocaman saltanatları zir-ü zeber eden, yıkan şeyi göremeyecek kadar baygın ve şaşkındırlar. Dünyada ayakta öyle dururlar. Dünyada öyle ayakta dururlar ki sarhoş gibidirler. Ferdi içki sarhoş eder. İçtimai yapıyı da riba sarhoş eder. Ribanın serbest cereyan ettiği bir toplumda o toplum ayakta değildir. Rükûda iki büklümdür. Ama Allah'ın karşısında rükûda değildir. Maddenin karşısında rükûdadır.
Böyle bir toplum içinde değer hükümleri madde ve paradır. O kadar ki dillerinde de daima odur, onu terdat ederler. Falan yer beş para etmez, filan yer beş para etmez, falan şey beş lira etmez. Bütün değerlendirmelerinde beş para, beş lira, on lira vardır. Madde kesilmişlerdir. Tesbihleri maddedir, temhidleri maddedir, tekbirleri maddedir. Madde her şey olmuş. Dem ve damarlarına işlemiş, onları sarhoş etmiştir. Madde karşısında rükû da azdır onlar için, secdededirler. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ اِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ. Şeytan çarpmış gibi hareket ederler. Ve şeytanın saltanatı adına hareket ederler. Adım adım şeytanı takip ederler. Haliyle faiz iki büklüm kıldığı için onları çeşitli spekülatif faaliyetler içine girerler. İhtikar da yaparlar. Ticarette yalana da tenezzül ederler. İğfali halkı kandırmayı da kullanırlar. Elde etmeyi düşündükleri şeyi elde edebilmek için makyavelist hareket ederler. Menfaat onlar için her şey, din, diyanet ve bütün mukaddesler onun uğrunda feda edilir. Böylesine değer hükümleri ve kıymetler alt üst edilmiş. Minarelerin başı kuyu, kuyuların dibi minare haline gelmiştir. Allah onlar nazarında münkerdir. Resulullah onlar nazarında münkerdir. Kur'an onlar nazarında sevimsiz bir şeydir. İslamiyet onlar nazarında merduttur. Değerler alt üst edilmiştir. Ortaçağ cahiliye ve bedeviyet devrine ait ahval ve yaşayış onlara göre medeniyettir. Asıl medeniyet insanca yaşamak ise onlar nazarında vahşiyet ve bedeviyettir. Her şey alt üst olmuştur, zira onlar sarhoşturlar ve şeytan çarpmıştır. Din dediğin zaman gericilik zannederler. Milletim dendiği zaman da faşistlik, Turancılık derler. Ne milletinden ne dininden bahsettirmezler. Vatanım dediğin zaman seni hoyratlıkla tavsif ederler. Bütün değer hükümleri alt üst olduğu için onlara göre gökteki yıldızlar yerde kaldırım ve kaldırım taşları da gökteki yıldızlar haline gelmiştir. Her şey alt üst olmuştur. Onun için onlardan bir tanesi üniversitede hoca olsa namazından haya eder. Belki içinde vardır çünkü değer hükümleri alt üst olmuştur. Bizim içimizde de varsa öyle namazından, niyazından aşağılık duygusu duyan, o da sarhoş, onu da şeytan çarpmıştır. Bir cemaat ki içinde faiz, riba raiştir. O geçerli bir metadır, öyle işlemektedir. O cemaati şeytan çarpmış ve değer hükümleri alt üst olmuştur. Siz tamimu teşmil edebilirsiniz.
Bu ayetin baktığı diğer yön, ahirette de öyle kalkacaklar onlar. İnsanlara yaraşır ve yakışır bir kalkışla kalkamayacaklar. Çünkü ahiretteki kalkış, buradaki kalkışa bağlıdır. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Siz başınız yukarıda yaşadınızsa öyle dirileceksiniz. Mukaddesleri muhterem bilip onları semada gördüğünüz müddetçe öyle dirileceksiniz. Başınız aşağıda, kuyu dibi minare başı, minare başı kuyu dibi yaşadınızsa sürüm sürüm sürüneceksiniz. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizi ve beni korusun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kandan, irinden derya içinde müşahede buyurduğunu söyler. Riba yiyenin. Ve her defasında mevcelenen dalgalarla sahile doğru gelir. Sahilin kenarında bir tanesi ağzına bir taş bindirir, tekrar onu o kan irin deryanın içine atar. O muttasıl orada bocalar durur. Ne demek? Ne deryanın içinde mesafe alabilir, ne de sahile çıkabilir. Ne dedim size başta? Hemi vallah, hemi billah, bocalar bocalar da kurtulamaz. Anladınız mı? Ya eyyühellezîne âmenû udhulû fis-silmi kâffe ve lâ tettebi'û hutuvâti'ş-şeytân innehu lekum aduvvun mubîn. Size apaçık düşmandır. Onun düşmanlığını bilmeme de ayrı bir sarhoşluğun ifadesidir. Onun düşmanlığını bilmeme. Faiz, Kur'an-ı Kerim'in tehdit amiz ayetleriyle haram edilmiş. Faiz, ribanın müsavi olduğuna dikkatinizi çekmiştim. Vakıa, frenkler ikisini birbirinden farklı görüyorlar. Mesela İngilizlerin sözlüğü o dictionary'e baktığımız zaman diyor ki riba, Kur'an'da yasak edilen şey riba diyor, normal faiz haddinin üstünde, tabire bak. Faiz haddinin üstünde. Bilhassa devletin izin verdiği faiz nispetinin üstünde alınan fazla faizdir. Nispetin ölçüsü nedir? Faizin haddi nedir? Devlet ilahi kanun vazığı mıdır? Devlet bugün yüzde üçü tecviz eder, yarın yüzde biri bile çok görebilir. Gün gelir devlet yüzde yüz faizi tecviz eder. Devletin ölçüsü nerede kalıyor? Nispet dediğin şey nedir? yirminci asrın başında kooperatifler kendi ortaklarına yüzde on iki ila on beş arasında faizli para veriyorlardı. Ve bu o güne göre kalkınma bakımından normal görünüyordu. Alın bakın iktisat kitaplarına. Fakat daha sonra bu çok görüldü. Dedi ki kooperatifler kendi ortaklarına yüzde on iki ila yüzde on beş faizle para vermeleri bir yardım maksadına matuf olan şey de onları ızrar etme, mağdur etmedir. Bu faiz nispeti daha düşük olmalı dediler.
Bir devirde çok görülür, bir devirde az görülür. Tarifin sakatlığını görüyor musunuz? Tefeci bir devirde yüzde otuz faizle para veriyor. Başka bir devirde yüzde yüz faizle para veriyor. Bunun hangisine biz haddi aşmış şey diyeceğiz? Diyebilir miyiz ki mesela haddi bunun yüzde ikidir, Allah yüzde ikisine bir şey demiyor ama yüzde üç olursa mahsurludur. Yok öyle bir şey. Binaenaleyh saf dil kimselere, Allah bilmeyen, Allah ahkamı tanımayan gafillere ve gönlü ölü olanlara, bağışlayın, kabul ettirilebilecek, ağzından yutturulacak çıkacak da avam ifadesi. Kabul edebilecek zavallılara kabul ettirirler. Riba, faiz, müsavi. Bunları birbirinden tefrik etmek mümkün değil. Kur'an-ı Kerim اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا diyor. Alacağınız fazlalık muharrem ve katiyen yasak edilmiştir.